Evet arkadaşlar, Diyarbakır'a göndereceğimiz dişi kuzuları koyuyoruz. Başında biz gitmeyeceğiz, arkadaşımız gidecek. O yüzden hepsini şöyle yeşile boyuyoruz burada. Hadi şu erkeği at öbür tarafa istersen. Çünkü onlar kendi mallarını da götürüyorlar. En azından bizim mallarımızı <coughs> orada ayırırlar. <coughs> Sayısına sayar. Şu kadar sayı deriz mesela. 35 tane oradan seçip o önce kesilir. Yani orada mesela şöyle küçük kuzulara kesiyor bakın arkadaşlar. Yani bu kuzu biraz sakattı. Maşallah yedi içti. Büyüdü. Mesela bunların içinde şöyle çok iriler var. Bunları göndermeyeceğiz bakın şöyle. Ama mesela şu. Bunlar bayağı bir irileşti. Bunlar gitmeyecek. Ama 20 kilo, 21 kilo. Güzel kibar kuzuların hepsi gidecek. Yani orada hayvan güzel olsun, kibar olsun, yani hafif olsun. 10 kilo eti olsun ama etli olsun, kesiliyor. Ama mesela ağır hayvanı kesmiyorlar arkadaşlar. Yani toklar da orada kesilir deseniz tokları kesmiyorlar. Orada kuzu olacak. Birçok bölge. Yok onu, o yok Ali, o yok. Aa, o topalı, o topalı, topalı, karabaş topal. <coughs> O kangal kuzu. Maşallah. Kuzuların birçoğu süper olmuş arkadaşlar. Ha, onu da boya. Şu önünde beyaz var, onu tam götünü oraya doğru boyamamışsın ha. Ha. Onu boya abi. Ha şu önde bak, aha şu karabaş. Boya onda. Valla bazıları çok iri olmuş da inşallah sıkıntı olmaz orada. Gerçi şimdi devamlı kesime götüren arkadaşımız var, git gelir. O erkek. <coughs> <coughs> Bak şurada bir tane var. Heh, o bir tane var. Burada biz bunu ilk başta burada bir kasaba kestirecekler arkadaşlar. Yani 2 hafta oldu. En azından burayı kessek kuzulu koyunlara koyarız diye. Adam çok şey yapmadı. Biz de ondan sonra fiyatlar yükseldi. Adam aynı paraya keseyim diyor. Biz de kesmedik. Bundan sonraki süreçte şimdi Diyarbakır'a gidecek. Artık orada kaç liraysa. 265 mi 270 mi artık bilmiyoruz. Orada kesilecek. Ali şu arkanda şuraya girdi beyaz. Karabaşlı bak sakız. <coughs> Kuzular güzel olmuş arkadaşlar. Burada olukta yiyor. Yani inanın biz dışarıdan bakınca küçük görünüyor da içine girdik. Şimdi maşallah kuzularımız iyi olmuş. <coughs> Şöyle bak Ali, az boyanmış olan varsa bir daha salla. <coughs> Gayet güzel boyadık. Belli ya. Ha şu orada bak duvarın dibinde bir tane var. Duvarın dibinde karabaş bak. O tam sırtına. Ha oh gördüm. Ha götüne doğru, götüne doğru. Kuyruğun üstüne doğru. Ha tamam. Tamam. Şu erkekler de al at ya. Şu sarıbaş.
Abi oraya attık oraya, o mal deli atma. Öldürüyor ya. Geçen attık öldürüyor, öyle almıyor. Mal çıkınca şey yapacak.
Yok. Ha tamam.
Attım geçen Sarabaş'a attım.
Tamam.
Hepsi Sarabaş'ın beşinde düştü ya.
Saldırıyorlar yani. Tamam. Arkadaşlar şöyle boyamalarını yaptık.
Öldürürler, öldürürler.
Şimdi bunların birazdan da yüklemeleri yapacağız.
Oradaki Mernes gibi var bir tane.
Göndereceğiz. Evet arkadaşlar, Diyarbakır'a yolculuk başlayacak.
Bir tane atsaydınız. Bir tane atsaydınız gerisi gelir.
Yılmaz abi sür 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 Yılmaz abi sür.
Gider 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 gider.
Gider gider. Al oradan çekiver Ali, kolumu çok çekiver.
Abi gelirsen
Döndü ki geri döndü.
Döndü. Gene bir tane at olmazsa. Yok, bir tane atarsa gider. Bir tane at.
Bir tane at, bir tane at, bir tane at.
Hemen avradını kangal durmuyor. Sakalı at, sakalı at.
Aslında bir kapı olacak.
Abi bizim var ya hep derme çakma bizim her şey.
Hadi.
Hah. Hah. Bak bak bak.
O siyah var ya kapının içinde.
Hah. O topu al at. Sür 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 sür.
Git lan git.
Git.
Ne inat etmiyor ya?
Sür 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 sür.
Beğenmeyecek. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi, hadi yürü.
Hadi lan, hadi be, hadi be anam, hadi be. Hadi be, hadi be.
Yürü, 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 yürü. Yürü, şuradaymış ya.
Tamam mı? Sür. Sür. Say sen de.
Bırakmamamız lazım. Gitti vallahi, gitti, gitti, gitti. O da geliyor bak.
Hey.
Gelmiyor hala. Atar mı tek tek lan?
Evet arkadaşlar, biz kuzulara transfer yükledik. Burada bekliyoruz. Bakın kamyonlar gelmiş. Hatta bu da tır. Millet şimdi parça parça malını getirip burada yükleyecek. Bakın. Kat kat yüklenmiş. İki kat yüklenmiş. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Celal kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsın?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bu kuzu var ya.
Git. Bırakma baba. Abi git lan öyle git. Ama ياخد دحى من تبع وما تسوي ما فيها. Ne boyası? Yok, bıtraklı. Ama basın yaptık ya.
Ya içinde de ayıracaktık unuttuk. Neyse tamam, önemli değil o da.
10 tane var kendi malı boyanmamış. Ben sermayesine serer öyle gider. Yılmaz'ın. Dost. Ne yapayım? Malını boyasaydı.
Evet arkadaşlar. Şimdi de keçiler. Gıdikler. Oğlaklar. Ay. Kış. Kış, kış, kış. Kış, kış, kış. Kış. Ay maşallah. Kış, kış, kış. Ay. Ay. Keçiler iyi akıllı biniyor ya.
Ali abi, Ali abi gel, Ali abi gel.
Evet, keçiler bindi. Hayırlı olsun Mahsun Aydın.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Bak bizim şunu diyor diyor. Bizim dükkanı.
Gelen ha oğlağı geldi mi?
Ha, kasaya atsak olmaz mı?
Bura geniş yer Celal emmi. Geniş geniş.
Ayaklar kalmıyor.
Ha onu kalmaz ya, kalmaz. Şimdi geri gelmesin de.
Geri gelmese tamam.
Geri gelmesin yeter.
Evet, yükleme tamamlandı arkadaşlar. Bir tır hayvan. Keçi, kuzu. Hep Diyarbakır'a. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Böyle gördüğünüz gibi Diyarbakır'da bizim buralardan hayvan gidiyor. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Beğenin, abone olun.